Evet sevgili büyükler, geldik İkizler Burcu'nun erkeğine. Hareketli, sportif, zeki, çocuksuymuş ikizler erkeği. Merkür'ün yerinde duramayan sosyal, hareketli ve sportif İkizler Burcu erkeği özellikle birebir ilişki insanı değildir diyor. Bak bunun altını çizelim. Üstelik her an değişken ve kendisinin de çok anlamadığı farklı istek ve beklentileri olabilir. Size gelir böyle bir beklenti, farklı bir istekte bulunur ama bunu neden yaptığını kendi de bilmeyebilir. İkizler erkeği her ne kadar öyle görünmese de eve ve aileye son derece önem verir. Annesi onun için bir güven kaynağıdır. Hani kayınvalideyle iyi anlaşacağınız yani. İkizler erkeği özgürlüğüne düşkündür. En son yapılacak şey onun hareketlerini kısıtlamaktır. Onu yapmayacağım, bunu yapmayacağım, oraya gitmeyeceğim, işte akşam neden annene yemeğe gittin gibi şeyler söylemeyeceğim. İkizler erkeği seyahati ve gezmeyi sever. Farklı rotalarda yolculuklardan hoşlanırmış efendim. Fiziksel özellikleri genelde ince, uzun, sportif, adeleli bir görünüme sahip olabilirler. Her an harekete geçecek hazır esnek bir duruş sergilerlermiş efendim. Daha çok böyle bodyguard, sportif yani. Duygusal özellikler fazla duygusal değildir. Yani çok öyle duygusal bir şey beklemeyin. Tam aksine konfor, huzur ve rahatlık arayışı onu böyle zaman zaman son derece materyalist kılabilir diye yani. Duygusal zeka onun için önemlidir. Olumlu yönlerine gelelim. İkizler erkeği aklınızı okuyabilir, son derece pratik zekalıdır. Leb demeden leblebiyi anlar, akıllı adamlardır yani. Tüm sorunlarınıza pratik çözümler geliştirebilir. Yani bir derdin var, hani tırnağın kırıldı, hemen oradan bir tane Japon yapıştırıcısı yapıştır, hani çorabın kaçtı, uhu. Anladın mı? Hemen böyle pratiktir yani. Bu yüzden hayatınızı kolaylaştırır. Konuşmayı, sohbet etmeyi sever, gezmekten, böyle şeylerden, hobilerden hoşlanırmış. Olumsuz yönlerine gelecek olursak yüzeysel olabilir, çabuk unutur. Ha, bu yüzden planlı program böyle çok sadık kalmayabilir. Hani şuraya gideceğiz ya, ben oraya gitmeyelim diyordum falan. Gidelim dedin ya veya. E ne bileyim amına koyayım unuttum, ben oraya mı gidecektik, boş ver gitmeyelim gibi böyle mesela sizi önce gaza getirip ondan sonra gitmeyebilir yani. Çocuksu tarafları onu biraz ciddiyetsiz kılabilir. Naif tarafıyla büyümeyen bir çocuk gibidir. Yani sürekli böyle ilgi alaka gösterebilirsiniz. Yani biraz da anneye düşkünlüğü oradan da kaynaklanıyor olabilir. Hiç büyümeyen bir çocuk. Aşk ilişkilerine gelecek olursak aşk ilişkilerinde eşitlikten ve uyumdan yanadır ikizler erkeği. Mükemmel uyum ve ilişkiye ayrandır kendisi. Sevgilisinden tam bir uyum bekler ve karşısındaki kişiden ziyade bu uyuma aşıktır. İlişkisinde macera ve keşif peşinde olabilir. Seyahat etmek ister. Bir yerleri keşfedelim. Bakalım, görelim. Cinsel yaşamına gelecek olursa burada da gene aynı şekilde ikizler erkeği hep uyum peşinde. Yani ben bunu yapıyorsam sen de bunu yapacaksın, anladın mı? Onun istek arzularını kendisinden önde tutuyormuş yani. O cinsel yaşantı da azıcık bencil olabilir. Belirgin istekleri olmayabilir. Karşı taraf ne derse onu yaparak karşı tarafı memnun etmeye çalışabilir diyor. Yani burada da bir denge durumu söz konusu. Hani bu gece böyleydi ama ertesi gece bambaşka bir şeyi sevebilir yani. İkizler neticede yani. Bir öyle bir böyle olabilir. Aile yaşamına gelecek olursak aile yaşamında tam bir emektardır. Üretken, çalışkandır. Ailesine faydalı, böyle iyiliksever bir adamdır yani. Neleri sever? Uyumu, ahengi, dansı, sanatı sever. Adaletli ve eşitlikçi yaklaşımlardan hoşlanır. Onun için yaşam ahenkle dans etmeli. Nelerden nefret eder? Aşırı lider, baskıcı ve dominant karakter ve tutumlardan hoşlanmaz. Mesela şimdi ikizler erkeğini al, karşısına koç kadınını koy, olmaz yani. Öyle dominant, baskıcı, lider bir ilişkide yapabileceğini zannetmiyorum ikizler erkeğin. Hangi kadınlardan hoşlanır? Macera perest, keşfe düşkün kadınlardan hoşlanır. Bu kadın seyahat etmeyi sevmeli, buna her zaman hazır olmalı. Canlı, neşeli, enerjik kadınlardan hoşlanır. Bu noktaya geldiğin zaman da bak mesela koç kadınıyla da uyum sağlayabilir. Çünkü koç kadın da sürekli enerjik, seyahat etmeyi seviyor.
Ama aynı zamanda lider özelliği de var. İşte orada bir çatışma söz konusu olabilir. Bunlara dikkat etmekte fayda var. Hangi kadınlardan hoşlanmaz? Aşırı baskıcı, kendini kısıtlayan kadınlardan hoşlanmaz. Hesap soran kadın sevmez. Hani neredeydin, nereye gittin, kim arıyor, bu saatte neden aradı seni falan. Böyle şeyleri sevmez ikizler erkeği. İkizler erkeği nasıl sevgili olur? Son derece barışçıl, sakin bir sevgili olabilir. Ancak uçarı yapısı ve unutkanlığı onu ilişkide zor zamanlara sokabilir. Az önce de söylediğimiz gibi bir söz verip unutabilir. Hani gelirken iki ekmek bir de yoğurt al dedin. Bir ekmek aldı, yanında da peynir aldı. Böyle şeyler yapabilir yani. İkizler erkeği nasıl mutlu olur? Mutluluğa giden yol barış, huzur, sakinlik. Bu. Bu üçünü aklında tutun. Gerisi kolay. Nasıl ikna edersin ikizler erkeğini? Huzurlu, barışçıl bir ortam ayarlayacaksın. Böyle tütsüler mum ışığında, işte yoga yaparak, o barışçılız, ne kadar güzel, huzurluyuz falan. Asla kavgaya girişmeyeceksin. Aklına ve zekasına hitap etmeli ve bol bol konuşarak ikna etmelisin. Yani öyle sesini yükselterek, cazgırlık yaparak bir ikizler erkeğini bastıramazsın. Böyle bir şey durum söz konusu bile değil yani. Nasıl cezbedilir? Kibarlıktan ve nezaketten hoşlanır. Az önce söylediğim gibi kendisine karşı kibar ve nazik olacaksın. Narin bir yapısı vardır. Anneciğim diye ağlayıp gidebilir yani. Dikkat etmekte fayda var. Annesine düşkündür. Evet sevgili Trakya Astroloji izleyicileri, şimdi gelelim ikizler kadınına. Merakla beklenen ikizler kadını Zodyak'ın Merkür yönetimindeki ikizler burcu değişken karakteri onu şekilden şekile sokabilir diyor. Bir gün iyi, bir gün neşeli, diğer gün bambaşka olabilir. Anladın mı? Yani mesela bir gün geldi çok neşeli bilmem ne, ertesi surat beş karış. Neyin var? Yok bir şey falan. Böyle olabilir. Bunlara hazırlıklı olacaksınız. Ayrıca oldukça merhametlidir ikizler kadını. Meraklıdır. Fikirler, kitaplar, araştırmalar böyle şeyleri sever. Hareketli mizacının tam aksine iç dünyasında rahat ve huzur arayan bir tarafı vardır. Hareketli olabilir ama böyle bir huzurlu bir ortamı da olacak, anladın mı? Yani baktı bir yerde yıldı, bir yerde sıkıldı, bir yerde böyle sinirleri boşaldı. O zaman o huzurlu ortamına gidecek. Kendilerine zaten mutlaka öyle bir yer bulmuştur ikizler kadını. Hani bir orman evi olabilir, bir bağ evi olabilir, kendi odası olabilir, bilemiyorum. Belki bir parkta bir bank olabilir. Tek başına oturup böyle o sakinliği, huzuru, o dinginliğiyle kendini şarj etme olayı vardır onun yani. Mutlaka kaçacak bir deliği vardır onun. Arayıp da ulaşamazsanız çok üstüne gitmeyin. O belli bir yerden sonra gene böyle cıvıl cıvıl gelecektir yanınıza. Fiziksel özelliklere gelince güzellerdendir diyor. Değişken özellikleriyle şekilden şekle girebilir diyor. Bir oyuncu olabilir mesela. İkizler kadını çok güzel bir oyuncu olabilir. Bilmiyorum ünlülerde hangileri var ama yani her türlü rolün üstesinden gelebilir. Karşısındaki nasıl etkilemek istiyorsa o görünüme ve izlenime bürünebilir diyor. Sana nasıl etkileyecekse gece mi gece, yemeğe mi gidiyorsun tamam, yatağa mı giriyorsun ona göre her türlü seni etkilemeyi başarır yani. Duygusal özelliklerine gelecek olursak görüntüsünün aksine ağır bir romantik olabilir. Ancak duruma ve şartlara göre bu yönünü de esnetip adapte edebilir diyor. Karşısındaki kişiye göre kendi arzu ve heveslerine göre duygusallığı da şekillendirebiliyor. Enteresan. Bunu ben de açıklayamayacağım. Kendi kafanızda yorumlayın artık. Olumlu yönleri ikizler kadınıyla asla sıkılmazsınız. Daldan dala konabilir. Keyifli seyahat edebilir, alışveriş yapabilirsiniz. Gülersiniz, eğlenirsiniz yani. Olumsuz yönlerine gelirsek bir şeye tutunamaması, kolay vazgeçmesi, yüzeyselliğiyle ilişkide zaman zaman yorucu ve tüketici olabilir. Sizden bir anda vazgeçebilir yani. Tek bir lafınızla sizi tamamen hayatından silebilir. Dikkat etmekte fayda var ki daha önce mutlaka böyle şeyler yaşamışsınızdır. Aklınızda olsun, o ikizler kadını olabilir. Aşk ilişkisinde ikizler kadını ilişkisinde gerçek bir macera peresttir. Farklı yaşamlardan, bohem hayattan Zevklerden hoşlanır. Sık sık ülke ve yer değiştirmek, yabancı diyarlarda yaşamak isteyebilir. Ay burası beni bastı. Ne yapsak ya, Kanada'ya mı gitsek falan. Buna göre de senin gücün olması lazım. Cinsel yaşamına gelecek olursak cinsellikte gene dengeler önemlidir diyor. İkizler erkeği gibi bunda da denge çok önemli. Kendisi kadar karşısındakinin duygularını önemsiyor. Yüzeysel görüntüsünün aksine tensellikten ve dokunmaktan hoşlanır. Elleyeceksin, dokunacaksın, masaj yapacaksın, aromaterapik yağlarla böyle ovacaksın onu, ovacaksın, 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 gevşeteceksin. Ondan sonra diyecek ben sıkıldım, canım istemiyor, yatıyorum ben diyecek, gidecek. Böyle bir anda değişiverir. Hiç anlayamazsın yani. Ya hani falan filan. Gitti kaçtı vallahi, içimdeki kaçtı. Ben gidiyorum Netflix'te film izleyeceğim. Neleri sever? Yumuşaklıktan, kibarlıktan ve zerafetten hoşlanır. Sertlik ve kabalığa teamülü yoktur. Öyle höt höt adamlardan hoşlanmaz. Adaletten, eşitlikten yanadır. Bu da terazi gibi hep sürekli bir eşitlik dalgası var bunda da. Nelerden nefret eder? Tepkisellikten nefret eder. Böyle düşünmeden atılan adımlardan, tepki vermenden. Yanlış bir şey yaptın mesela işte. Bir yer ayarladın, gittin baktın işte karavanda kalacağız burada, gittin oraya karavan almıyorlarmış. Uyuz olur yani sana, anladın mı? Lan karavan almıyorlar da bunu daha önceden niye planlamadın bunu diye senin ağzına oluk oluk sıçar yani. Burnundan getirir. O karavanı senin götüne sokar. Rezil eder seni orada yani. Lider ve yönetici yaklaşımlar da ona göre değil. Hani böyle sen şunu yapacaksın böyle höt zöt otur kalk böyle şeyleri yapamazsın ikizler kadınla. Öyle bir dünya yok yani. Ne tarz erkeklerden hoşlanır? Kendisi gibi özgürlükçü, gezmeyi, yaşamayı, hızlı hareket edip kolay kararlar veren erkekler ona göredir. Mesela koç erkeği olabilir. Hızlı, özgürlükçü falan. Ama koç erkeğinde liderlik var. Buna işte liderlik yapmaya kalkarsa sıçar suratına yani, bırakır, hiç affetmez. Ne tarz erkeklerden hoşlanmaz? Kısıtlayan, konuşmayan, düşünce ve fikirlerini paylaşmayan. Benim gibi mesela. Ben konuşmam, düşünce fikirlerimi paylaşmam. Bir derdim varsa içime atarım. Böyle böyle otururum yani. Gelip de benim şu derdim var demem yani. Sohbet etmekten kaçınan erkeklerden hoşlanmazmış. Siz şimdi tabii beni videolarda bildiğiniz için böyle sürekli patır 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 konuşuyor. Sanki böyle karşına aldığında da çatır çatır sohbet edecek bir erkek gibi ayrı yakarım sigarayı, böyle uzaklara dalarım. İkizler kadını kin tutmaz, olayların üstüne öyle çok fazla gitmez, kolay unutur. Onu tatlı bir sohbetle kendinize tekrar adapte edebilirsiniz. Huyuna gideceksiniz yani. Nasıl bir sevgili olur? Nazik, kibar bir sevgilidir. Ancak çok konuşur ve her şeyin de konuşulmasını ister. Habire konuşacaksın. Bıdı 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 konuşacaksın. Onu konuşacaksın, bunu her şeyi konuşarak çözmeyi halletmek istiyor yani. İkizler kadın nasıl mutlu olur? Aile sıcaklığı hissettiği ortamda mutlu olur ikizler kadını. Annesinin yakınlarında olmasını ister, kardeşlerini ister, evladı varsa evladını ister, eşini ister. Böyle şefkatli, merhametli, sıcak böyle bir resim çizersin yani böyle. Kışın bir kulübe, bacası tütüyor, sarı ışıkları yanıyor falan filan. İçeride kedi koşturuyor. O kocasının omzuna yatmış. Çocuklar yerde böyle bebekleriyle oynuyor falan. Böyle ortamları sever. Evcil hayvanları da çok sever. İkizler kadını hangi hediyeleri sever? Geç. İkizler kadını nasıl ikna edilir? Parlak fikirleriniz, düşünceleriniz varsa ayrıca arkadaşlarından destek alarak sosyal çevresinden bu konuda ikizler kadını kolaylıkla ikna edebilirsiniz. İkizler kadını nasıl cezbedilir? Güzel dekore edilmiş bir ev veya mekanda onu ağırlamak ikizler kadını cezbeder. Bu yerin konforu, rahatlığı yanında romantik olmasına dikkat edin. İşte bak şömineli ortamları sevebilir diyor. Az önce dediğim gibi yani bir kar manzaralı bir dağ evinde, deniz manzaralı bir bağ evinde. Bir tarafı orman, bir tarafı deniz, güzel bir yer. İşte kışın şömine, yazın bahçede ateş, mangal, sıcak şarap, soğuk şarap. Kafanıza göre artık. İkizler kadını böyle.